İnnallâhe cemilun yuhibbul cemal. Bakın ne kadar güzel. Allah güzeldir. Cemil, güzel demek. E, yuhibbul cemal, Allah güzelliği sever. Yani her şeyin güzel olmasını sever. O halde ne yapacağız? Saçımızı tarayacağız, güzel olacak. Sakalımızı tıraşlayacağız, güzel olacak. Efendim tırnaklarımızı keseceğiz, elimiz güzel olacak, elbisemiz efendim güzel olacak. Çünkü Allah güzelliği seviyor. Her şeyin güzel olmasını seviyor. Evimiz tertemiz olacak. Yapabildiğimiz kadar güzelleştirebiliyorsak güzelleştireceğiz. Böyle debdebe, şaha, şaha, tantana değil de pis olmaması, güzel görünmesi için. İşte basit bir fesleğen, bir sakız çiçeği, efendim bir başka çiçek koyuyor köylerde. Efendim bir köy evinin önünden geçerken bakıyorsunuz, hayran kalıyorsunuz camına, kapısına, bahçesine. Bir Bursa sokağında yürüdüğünüz zaman ara sokaklarda eski Bursa'nın bir açık bahçe kapısından şöyle içeri baktığınız zaman evin hanımının kendi imkanlarıyla bahçeyi ne kadar güzel çiçeklerle süslediğini görüyorsunuz, hayran kalıyorsunuz. Allah güzelliği sever. Güzellik duygusu önemli. Ee, yani her şeyi güzel yapmaya çalışmak lazım. Kendi imkanları içinde yaptığı şeyi en güzel şekilde yapmaya çalışmak lazım. Çünkü اِنَّ اللّٰهَ cemilun yuhibbul cemal. Allah güzeldir. Her şeyin güzel olanını, güzel olmasını sever. Allah kendisi de cemildir, güzeldir. Efendim, e, güzeller güzeldir. Her güzelliği yaratan güzeldir. Her türlü güzel sıfatın sahibidir. El esmaul hüsna ne demek? En güzel sıfatlar demek. En güzel sıfatların sahibidir. Ne yönden düşünülse efendim akıllı bir insan Allah'a aşık olur. Aşık-ı sadık olur. Muhibbullah olur. Efendim Allah güzeldir, güzelliği sever.